100 günde 30 kilo vererek bu vücudu bu vücuda çeviriyorumun 4. haftası. Bu hafta yine her zaman geldiğim gibi spora geldim ve bir de ne göreyim, Ertan Balaban "Ne haber Hamza?" diyor. "Hiç abi, göbek möbek eritmeye çalışıyoruz." dedim ve şöyle bir beni süzdü. "Sen gel, sen gel." dedi. Sonra olanları ben de tam hatırlamıyorum.
Can't be touched, can't be stopped, can't be moved, can't be rocked, can't be shook. We hot. When will you niggas learn? Came to get crunk, came to bring life, came to get started, came to get.
Bu arada tabii ki de detoks suyumuzu ve haftada 4 sporumuzu da kesinlikle atlamadık. Alt vücut, üst vücut, kondisyon, fonksiyonel antrenmanları sakatlığımızı da göz önünde bulundurarak hareketleri tamamladık ve sonuç olarak bu hafta 2,5 kilo vermişim. Yağ oranım %1,5 düşmüş, kas oranım %1,5 artmış, belim 3 santim incelmiş ve metabolik yaşım 2 yaş küçülmüş. Sizce 100 günde 30 kilo verebilecek miyim?